Evliya-i kiramın alametleri, Ehlullah demişlerdir ki, velilerin iki alametleri vardır. Birisi hak emrine tazim ve hürmettir. Diğeri halkın hepsine şefkattir. Veliler kendileriyle Mevla Celle Celaluhu arasındaki esrarı saklarlar. Mahlukatın eziyetlerinden mükafat beklemeden sabır ve tahammül ederler. İncitmezler ve rıza makamında bulunurlar. Hakkın kullarıyla güzel geçinirler. Kimseden kimseye şikayet etmezler. Herkesin kusurunu örtmek, korumak onların halidir.